Konumuz çizgi film animasyon için sorumuz neydi? Figürün hareketinden yola çıkarak ve yanındaki objeyi de belli sahnenizde bir öyküde kullanın. Size belirli öykü de verebilirler. Verirler, öyküyü verirler, açık verirler. Sahnelemenizi isterler. Hemen bakalım çizimlere. Evet, figür öznen önde, bir atölye mekanı, iki karşı duvar, tavan ve yeri gördün. Prizin, telefon, evet güzel. Hemen bakayım. İklima gayet iyi gidiyor. Azra'cığım bakayım. Bir yaklaştırır mısın? Işığa karşı çekiyorum. Heh. Çok güzel hayvan, evet, köpüşü de ekledin. Dış mekanda bir duvarın kenarında oturan bir figür olarak gördün sen, düşündün. Evet, figürün hareketinden yola çıkarak sahnenizi kurun. Bakayım Ali, hemen bana yaklaştır hayatım. Evet, mekan tek noktalı gördüm. Karşı bir duvar, iki yan duvar. Şu anda daha ekleyeceksin değil mi? Peki oradaki objeyi İklima sen nerede kullandın?
Şurada.
Oradaki objeyi yerde. Evet, o küçük büstü yerde kullandım. Büstü de nerede? Rafta mı? Afişte mi? Bir duvarın üzerinde. Bakayım şeycim, Duru'cum. Bana yaklaştır. Evet, güzel. Ha, sen bir şey mekanı kurguladın. Ha, önde şu anda kalemle ölçü alanı çiziyorsun. Arkada duvardaki olan da afiş olacak. Ha, tamam, devam et. Bakayım hayatım.
Yetiştiremedim.
Şu mekanı güzel. Arkada bir kapı var. Figürün hareketi, figür ne yapıyor?
Bir sürü biblo falan yerleşecek oralara hocam.
Tamam. Hadi o zaman tamamlayın. Bir daha. Bir bakalım sana da. Heh. Teşekkür ederiz. Yağız, inebilirsin. Tabii bu arada şeyi unuttuk. ABC marka gene çizgi film animasyon 5'inde 6'sında Eskişehir'desiniz. ABC marka bir meyve suyunun alana Enfes marka gofret hediye. Bunun afiş çalışması İklima'nın çalışmasıdır bu. Gayet güzel. Bitecek bunlar da. Azra gayet güzel. Ve bir slogan yaratıyorsunuz. Alana bir Enfes marka hediye.